Ben de bu toplantıda bulunmuş olmaktan son derece memnunum. Konut sorunu üzerine kendi planlama deneyimimden de yola çıkarak, meslek içerisinde edindiğim tecrübemden yararlanarak Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştığım bu yirmi iki yıllık sürenin dört yıllık bölümünde de Kuzey Ankara Projesi'nde çalıştım. Daha sonra bizim çalıştığımız proje e, farklılaştı. Şimdi gördüğümüz örneğe dönüştü. E, orada edindiğimiz bazı tecrübeler var. E, Kuzey Ankara Kentsel Dönüşüm Projesi'ndeki e, tecrübelerimizden de yola çıkarak e, ne yapılmamalı e, sorusuna aslında e, yanıt aramaya e, çalıştım. Şimdi konut sorunu genel anlamıyla e, göç olgusuyla e, oldukça ilintili. E, Türkiye'de e, hızlı göç sürecinde e, gecekondu yoksul kesimin konut sorunun çözümünün bir parçası olarak uzun yıllar algılanmış. Ancak e, konut sorununu biz e, gecekondunun bunun çözüm aracı olarak sunulması üzerinden e, değerlendirirsek e, bir yanılgıya varırız. Yani gecekondu aslında konut sorununun çözümünün değil, sorununun parçası olarak değerlendirilmek zorunda. Bizim konut sorununa bakarken aslında konutun içerisinde yer aldığı bütün çevrenin e, içinde barındırdığı insanca yaşama koşulları, konutun yapı olarak kendisi, aldığı sosyal hizmetler, e, ona verilen kamusal e, altyapı ve e, donanım, e, bununla ilintili bir bütün olarak ele alınmak zorunda. Eğer biz kavrayışımızı bu bütünlüğe taşırsak aslında konut sorununun sadece gecekondular için değil, işte İstanbul örneğinde görüldüğü gibi deprem riski taşıyan, afet riski altındaki ya da Yalova'da yakın, ya da yakın zamanda Van'da gördüğümüz gibi imarlı konut stoklarının arasında da bir konut sorunu olduğunu kavramış oluruz. Konut sorunuyla karşı karşıya kalan bu yoksul kesimler aslında ağırlıkla evsizler, işgalciler, yani konutu işgal edenler, yani sokakta yaşayanlarla konutu işgal edenler, kaçak yapıda e, oturanlar, Ya da kaçak yapısı e, tarihin belli bir anında imar affına uğramış e, gecekondular olarak. Yani bu genel e, bir topluluğu, daha büyük bir e, paydayı e, oluşturuyor. Konutun bulunduğu yapının ya da bizzat kendisinin güvenli olup olmaması aslında konut sorunun diğer bir parçası. Yani siz eğer e, içinde yaşadığınız yapının e, güvenli, afete karşı dayanıklı olduğundan emin değilseniz o zaman sizin bu yapı ruhsatlı ve imarlı olsa dahi bir konut sorununuz var demektir. Diğer taraftan bir konut içerisinde yaşayan hane halkı sayısına düşen toplam metrekare de sizin bir konut sorunu yaşayıp yaşamadığınızı ortaya koyan bir şeydir. Eğer size düşen konut içerisindeki metrekare bir refaha uygun değilse, konut içerisinde bir refah sağlamıyorsa o zaman sizin bir konut sorununuz var demektir. Diğer taraftan konutu biz nasıl ısıtıyoruz? Sobayla mı ısıtıyoruz? Başka bir merkezi sistemle mi ısıtıyoruz? Ya da bu konutu neyle inşa ettik? Yani yığma bir konut stoğuna mı sahibiz? Bu bir betonarme yapımı, ahşap bir yapımı. Bunlar da aslında bizim konut sorununu kavramamızda yardımcı olacak şeyler. Yani kentlerimize aslında biz sadece ruhsatsız yapılar üzerinden baktığımızda konut sorununu gecekondu alanlarının olduğu alana sıkıştırıyoruz. Oysa konut sorunu içinde yaşadığınız konutun onun içinde bulunan hanenin, yani eğer siz seksen metrekarelik bir konutta yedi kişilik bir hane olarak varlığınızı sürdürüyorsanız bu yapı ruhsatlı da olsa, e, imarlı da ve depreme dayanıklı da olsa bu yapı sizin konut sorununuz vardır. Bizim bunu tespit edebiliyor olmamız lazım. Yani konut sorununun kimlerin yaşadığını, hangi nüfus gruplarının ve kentin nerelerinde yaşadığını e, analiz edebiliyor olmamız lazım. Yani elimizde bir konut envanterinin olması gerekir. Aslında bu herkesin, insanca yaşamak isteyen herkesin e, hakkı olan bir şey. Yani sizin böyle bir çevrede, yani elektriği, sosyal donatısı, teknik altyapısı, temiz iç suyu, içme suyunun bağlı olduğu depreme dayanıklı bir konuta sahip olma, bu sizin mülk konut edinmenizle alakalı bir durum değildir. Yani bunun mülkiyetine sahip olmasınız dahi, bunun, bu bir sosyal konut olabilir, bu konutun kiracısı olabilirsiniz, e, bu konutun işgalcisi dahi olabilirsiniz ama böyle bir yaşam çevresinde yaşama hakkınıza sahip olması gerekir. Şimdi e, yoksullar bu yaşam çevrelerinin içerisinde maalesef böyle yaşam çevreleri sınırlı sayıda da olsa e, kentlerimizde mevcut. Ama yoksullar e, bu yaşam çevrelerinin içerisine e, giremiyorlar, bu yaşam çevrelerinin içerisinde yer alamıyorlar. E, bu da kimin sorumluluğu? Aslında temelde kamunun bir sorumluluğu. Yoksul kesimi güvenli bir konut stoğu içerisinde e, tutabilmek ve bu olanağı ona sunmak kamunun görevi. Eğer siz bunu kendi gelirlerinizle elde edemiyor iseniz eğer, kamu size bu konutu, bu yaşam çevresini size sunmak zorundadır. Şimdi Kuzey Ankara projesi bu kapsamda birlikte değerlendirelim. Şimdi Kuzey Ankara projesi iki bin beş tarihinde bir kentsel dönüşüm projesi olarak başladı. E, toplam projenin alanı bin on beş hektar ve üç ayrı etaptan oluşuyor bu alan. Bunlardan bir tanesi Karacaören Pursaklar etabı diye adlandırılan altı yüz otuz beş hektarlık olan bölümü. Bizim çalıştığımız dönemde e, bu buradaki uygulama bizim de içinde bulunduğumuz bir çalışma ekibi tarafından kurgulanmıştır. Şimdi burada yapmaya çalıştığımız bu bin otuz beş hektar iç-, alan içerisinde afet riski altında bulunan, e, iki bin beş yüz Gülbostan Deresi olarak bilinir bölge, iki bin beş yüz tane projeden hak sahibi edilemeyecek kaçak konutu olan, e, bir nüfusun, e, Karacaören'de daha önce imar görmüş ve, e, şahıs hisselerine dağıtılmış bir, e, uygulamanın, e, tekrar kamu mülklerinin toplanmasıyla burada TOKİ tarafından yapılan iki bin beş yüz tane sosyal konuta, e, yerleştirilmesi sürecine dayanıyordu. Afet riski altındaki, e, grup buradaki konutlarından, e, buradaki, e, e, TOKİ tarafından yapılan, e, sosyal konutlara aktarılmış oldu.
Daha sonra bunun daha protokol yolu tarafından görülen e, kısmı, yani bugün protokol yolundan geçerken yolun sağında ve solunda gördüğümüz Keçiören ve Altındağ etapları e, proje değiştirilerek uygulanmış olan kısımları. Bizim çokça protokol yolunda gördüğümüz o duvar set, setlerin olduğu üç yüz seksen hektarlık alan alt Keçiören kısmındaki yapıları e, gösteriyor. Bu alanda altı bin yedi yüz altmış tane gecekondu vardı sadece. Yani üç yüz seksen hektarlık alanda bu birinci uygulama etabı başlamadan önce altı bin yedi yüz altmış konut vardı. Yani yaklaşık yirmi yedi bin kişinin yaşadığı bir bölgeydi. Hektara da e, seyrek bir e, yoğunlukla yetmiş beş kişi bölü hektar bir yoğunlukla nüfusun yaşadığı bir bölgeydi. Kuzey Ankara e, Kentsel Dönüşüm Projesi buradaki altı bin, yedi bin tane hak sahibi tarif etti. Bu yedi bin hak sahibine verdiği konutların dışında alanda yirmi bin tane e, konut inşa etti. Şimdi gördüğümüz o devasa bloklar bu yirmi bin konutun parçaları. Bunlardan sadece e, altı bin yedi yüz tanesi hak sahiplerine verildi. Geri kalan kısmı ise, yani geri kalan on üç bin konut da TOKİ, e, belediye ve e, inşaatı yapan müteahhitler arasında e, paylaşıldı. Alanın toplam hektara olan e, yoğunluğu iki yüz on beş kişi bölü hektara yükseldi bu uygulama sonrasında. Maalesef burada şeyler gözükmemiş. E, projenin e, kendisi. E, bunun ikinci etabı olarak adlandırılan bölümü ise e, şu an henüz orada uygulama yok. E, üç, içinde üç bin dokuz yüz tane gecekondunun bulunduğu bir e, yaşam alanıydı. Bu alanda da e, daha sonra projeye ilave edilen e, kısımlarla birlikte e, görünümü, kentsel görünümü bozduğu e, ifadesiyle e, beş bin yüz dört sayılı kanuna, e, kanun sınırının içinde kalmayan yedi yüz elli tane de e, bağımsız bölümün bulunduğu apartmanlar projeye dahil edilerek toplam dört bin altı yüz elli tane konutun bulunduğu bu bölgede de ikinci etap, ikinci etapında da yirmi bin, yaklaşık yirmi bin konutun yapılması hedefleniyor. Şimdi bütün bunları yapan kamu Burada bulunan gecekonduya, gecekonduluya e, hak sahipliği olarak neyi teklif etti? Siz eğer burada gecekondusu bulunan e, birisi idiyseniz size tapulu imarlı arsalarınız için her yüz elli metrekarenize altmış metrekare bir daire vermeyi taahhüt etti. iki yüz metrekaresi arsası olanlara seksen metrekare ve böyle e, görüyorsunuz üç yüz metrekareniz varsa e, yüz yirmi metrekare daireni, daire teklif edilmekte. Şimdi bu bölge e, hane halkı Çankırı bölgesinden göç almış, e, kırsal karakterini koruyan bir alandı. Hane halkı büyüklüğü altının üzerindeydi. E, kiracı oranı yüksek e, bir e, alandı. E, protokol yolu alanı. Doğal olarak e, hissesi e, iki yüz metrekareden küçük olan e, kesim bir ağırlık taşıyordu. Yani e, bu alanda e, işgal ettiği e, alan iki yüz metrekareden küçük, e, gecekondulu e, bu projeden ağırlıkla seksen metrekare ve altmış metrekarelik konutlar elde edebildi. Bunun dışında bunlardan da daha yoksul olan kesimler, yani e, imarlı ya da tapulu arsası yüz metrekarenin altında olanlara ise herhangi bir hak sahipliği sunulmadı. Bunların hak sahibi olabilmesinin yolu olarak diğer parçalarla, yani diyelim sizin elli metrekareniz var, benim elli var, diğerinizin elli var. Bir araya gelmemiz koşuluyla, birlikte anlaşıp gelmemiz koşuluyla bize bir adet konut verileceği üzerinden bir proje e, kurgulandı. Burada genel alan e, alandaki konutların dağılımını görüyorsunuz. E, her iki proje etabında beklenen şu, e, hak sahiplerinin yüzde ellisinin seksen metrekarelik konutlarda yaşayacağı, e, yüzde yirmi beşinin yüz metrekarelik konutlarda yaşayacağı, sadece yüzde yirmi beşlik bir bölümünün ise yüz yirmi metrekarelik konutlarda sözleşme yapma hakkına sahip olacağını görüyoruz. Ancak diğer üretilen, yani burada neyi görüyoruz? E, toplamda on bin altı yüz tane e, hak sahibi tarif ediyorsunuz. kırk bin tane konut üretiyorsunuz. Ürettiğiniz bu on bin konutun dışında, yani alandaki konut sayısını dört katına çıkartıyorsunuz.
Bu on bin konutunda geri kalan otuz binlik bölümü yüz elli metrekarelik dubleks daireler, yüz seksen metrekarelik dubleks daireler, yüz metrekarelik stüdyolar ve teras evlerden oluşuyor. Yani alan, geri kalan otuz binlik bölümü aslında orta ve orta üst gelir grubunun alanda konut edinmesine yönelik bir girişimdir. Gecekondulu burada hak sahibi olmasının yanı sıra neyle karşı karşıya kalmıştı? Kendisinin konutuna bir enkaz bedeli tespit edilmiştir. Yani siz o konuta yirmi yıl süresince ekleyerek, biriktirerek inşa ettiğiniz bu konuta ağaçları, bahçesi, bahçe duvarı ile birlikte verilen ortalama değer on beş bin T L'dir. Bu on beş bin T L'nin üstündeki kısma şahıslar borçlandırılmışlardır. Şimdi bu da eğer sizin bir ödeme güçlüğüne düşerseniz karşınızda kredi aldığınız belediye, şey banka ile karşı karşıya kaldığınız ve konutu el, elinizden alınacak birisi durumunda kaldığınızı e, gösteriyor. Şimdi proje sonunda şu söylenebilir ya da buradan ne ders çıkartabiliriz? seksen metrekarelik konutlarda bu geniş e, nüfuslu haneleri e, yaş-, ya-, e, yaşatmak konut sorununun çözümü değil. Yani konut sorunu aslında bu nüfus için çözülmüş durumda değil. Çünkü hanenin konuttaki refahı sağlanabilmiş durumda değil. Gecekondu nasıl bir yapıydı? Esnek bir yapıydı. Siz e, gecekonduya oğlunuz evlenmek istediğinizde ikinci katı çıkabilirdiniz ya da bir yan oda ilave edebilirdiniz. Şimdi bu e, çevre e, sizin seksen metrekarelik bir konut edinmenizi sağlamış olsa dahi sizin çocuğunuzun konut edinmesine olanak sağlayabilecek bir esneklikte de değildir. Yoksul kesim ağır bir borç yükü altında kalmıştır ve e, alandaki e, baktığınızda cazip bir alandır. Rekreasyon alanları, kongre merkezleri, ağaçlandırılacak alanlarla bir bütün olarak baktığınızda alan soylulaştırılmıştır.
O zaman biz bu dönüşüm projelerine yaklaşırken e, neye ağırlık vermeliyiz? Burada eğer hane halkı büyüklüğünü dışlayan konutun finansman modellerini kamu üstlenmeden çözmeye çalışan ve bütün e, yoksul kesimle bankayı e, karşı karşıya bırakan seçenekler aslında konut sorunu çözümünde e, yoksul kesimin lehine bir e, sonuç doğurmamaktadır. Bu ilk örneğin dışında daha sonra yaşanan Sulukule, Tarlabaşı ya da Mamak'ta gördüğümüz e, alanlar, bu alanların e, bir rant alanı haline geldiğini, yoksul kesimin bu alandan dışlandığını ve alana dışsal ve proje maliyetini arttırıcı yeni e, fonksiyonlar yüklendiğini görüyoruz. Bu projede neyi görüyoruz? Protokol yolu e, lüzumsuz bir yere e, bir e, viyadük üzerinden tünelden geçirilip e, karşıya e, çıkarılmaktadır. Eski protokol yoluna bağlanmaktadır. Bu projenin genel maliyetlerini arttırabilecek e, bir etkendir. Alan geniş su yüzeyleri tutabilecek bir e, şekilde e, havuz haline dönüştürülmektedir. Rekreas-, rekreatif tesislere dönüştürülmektedir. Kamu burada e, parasını daha makyaja yönelik e, harcamayı tercih etmiştir. Burada e, böyle bir e, geliriniz, harcama kalemleriniz varsa kırk bin konutta buradaki yaşayan e, on bin, bunlar hak sahibi olanlar. Bunun içerisinde hiçbiri kiracı değil. Kiracılar burada bir yaşam alanı bulamamışlar. Alan,
Serdar Bey, toparlayabilirsek.
e, alan sonuçta bu süreçte yoksulların aleyhine e, bir kentteki e, orta ve orta üst gelir grubunun e, yeni bir yaşam alanı olarak maalesef sunulmuştur. Teşekkür ederim.